Majeste. Kardeşim majeste misin nesin bilmiyorum da bak. Bir tane blind kör as kör demişim. Oo! Eski Shima geri döndü kardeşim, anladın? He? Hasar atmamış ki. <laughs> Neyse enti arkadaşlar. Tık. Evet. Kanka ne yapmaya geliyorsun? Ben bu Thresh'e ayar oldum. 3'te 3 gidiyoruz ama bak. Kardeşim supportif yedik bir anda. Görüyorsun değil mi kardeşim? Sonra laf atıyorsunuz bana. Yok işte Soraka iyi cam. Soraka'yı övüyorsunuz. Kardeşim bomboş şampiyon ya bu. Supportif yedik. Skill de yemedik ya, adam üstümüze geliyor. Trade'e giriyor, düz vuruş trade'ine. Can bas can. Can bas can bas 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 bas. Yani kardeşim biz yeni gelmedik, geri geldik diyorum. Hala üstüme geliyorsunuz ya. İlla illa hard oynayıp hepinizi zıplatayım mı ya? Beni yormayın işte kardeşim. Ver FF'i. Bas oğlum FF'e. Ver misin kardeşim ya? Niye çekmedi? Allah Allah. Oha lan tutturuyorum ha. Gel oğlum buraya. Gel pis pis pis. Hayır. Bak kardeşim. Tık. Oo. Oh my god bro. Oh my god bro. <laughs> Enti. Ah. Ah Kha'Zix çok güzel gank attın kanka. Eğlen. Eline sağlık. Diğer dalgada keseceğiz bunları ya. Siz bunu yapmayacaktınız. Direkt keseceğiz. Kai'Sa'yı tutturursam ölecek hatta Thresh. Hala beni kesmeye çalışıyorsun ya kanka. Ben de sana bir tur acı çektirmek istiyorum. Yani ne yapıyorsun? Bir daha bozacağım ki kanka. Bir daha bozalım.
Boş ver. Bizim Veigar geliyor. Gel kanka gel, minyonlarımızı al ya, ayıp ediyorsun ya. Pushlayalım gidelim. Bizim jungle'a yardım etmemiz lazım. Yani. Öleceğiz ki babacım. Bizim takım o kadar geç geliyor ki. Yani sen de öleceksin ki. Yani direkt girmen çok saçma kanka. Adamların kapatıcı pik. Biz yine keseriz bunları ya. Ben yarı can atıyorum bir ultiyle. Dive atalım. Oha lan, Q hasara bak. <laughs> Ehehe, kaçacak bir yer mi var kanka? Mide alalım, altı saldım. Şuna da gidelim. Bunu kesersek iyi olacak ya.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Evet kanka, şu an kessin. Bak şu an kessin, geldi mi? Dert değil, ben kastım da. Şu ejderi almamız lazım ya. Veigar nereye gidiyorsun kanka? Nice smite. Oo. Ulti atıyor Veigar. <laughs> Öldün ki kanka. Bak garanti öldüm, bak garanti. Ah lan. Nasıl ölmedi onu anlamadım ya. Ne yapıyor bu eşek? Ultim geliyor. Kuleyi alırız ya. Hadi kata atla kankam. Atlama kanka, atla. Yani enti. Az kaldı, item'a bitecek ya. Ben bir push alsak. Push da yok ki.
Sonlarını getireceğim.
Bizimki engage atıyor. Ha, giderek onu kestim de. Veigar da öldü, ben de öldüm. Siz kestiniz onları ya. Hadi. Üf. <laughs> Kesemeseydin kavga çıkarttırdım derken onu da kestiniz. Oha lan. Ben şöyle şöyle gösteriyorum bir de. Adam arkaya kaçıp bizimkini kesmeye çalışıyor. Garip. Yaşı yok. Bunu alalım da sıkıntı yaşamayalım. Bunu ben alayım kardeşim ya. Ne yapıyor Thresh ya? Cezalandıralım şunu. Bitkinlik var. Bu kadar basit. Bas kardeşim. Al ye. Hadi. <laughs> Merhametli günümde. <laughs> Merhametli günümde.
Bas kardeşim, heal at. Heal at lan köpek. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum ben. <laughs> Köpek möpek yanlış anlamayın. Biraz bekledim. Tık. Hadi. Tamam. Bizimki çok dipte ya. Hadi lan can basın çocuğa. Olmadı. Vay de olmadı ki kanka. At lan yumruk at. Beni çekmesi kötü oldu ya. Sorular. Kaçış yolun oldu. At lan ulti. Ah lan Berkay. Keseriz bunu ya. Ben korkmaya başladım abi tık. <laughs> 3 tane oyun kaybedince de endişeleniyorsunuz. Ya oha ya, kim lan oğlum, ne oluyor lan? Attık. Bana birisi tek attı kardeşim bir anda. Kha'Zix mi attı? İkisi vurmuş. Kanka dene ya, bir şey olmaz diyeceğim de Kadim de var, Baron da var.
Gerekeni yapıyorum.
Hadi kanka çalarsın, maviyi boş ver, gözünü seveyim hadi ya. Allah seni kahretmesin ya. Ama maviyi kesmek için kardeşim Baron denemedi bile. Onu da keselim ya. Tamam. Çık kanka, çık çık. Şurada bir trap atabiliriz bence ya. Ultim de gelecek.
Bak bence gelecekler garanti. Ultim geliyor. Totem yok ama. Belki Darius sattırabilir ya. Ama çıkmamız lazım. Oha ya. Evet. Çık ya. Veigar ne yapıyorsun kankam ya? Aman dikkat. Sağdan kule alacağız. Evet, sağdaki kuleyi alacağız gibi. Hadi lan milyonlar. Da oyun bitti galiba. Bak oradan da alamayacağız. Kalkan yok galiba. Evet. Hem kadim hem baron. Yok yani, imkanı yok. Kardeşim bir oyun daha kaybettik. Of. Ayıp yani ya. Bilmiyorum, garip. NT mi bilmiyorum da. Karar sizde arkadaşlar. <laughs> Yani bu maçı anlamadım gerçekten. Bu maç gayet iyiydi ama. Tık kardeşim. Tık diye kaybettik. Yani takım arkadaşlarımı kınıyorum şu an. Adam mid main yargı dağıttı ya. Bizimki jungle main'dir kesin diyeceğim. Bizimki de mid main. E kardeşim mid main diff yedik. <laughs> Neyse. GG.